Kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Demek Hürrem sürgün edildi.
Yüzünün halini görecektin. Gözlerinde korku vardı. İlk kez onu böyle çaresiz gördüm.
Beter olsun. O saraya geldiğinden beri başımızdan felaket eksik olmadı. İnşallah bir daha dönmez.
Amin. Amin de hünkârımız bu kararı nasıl verdi hayret ettim.
Onu şüpheye düşürecek hiçbir hata yapmadım çünkü.
Rüstem Paşa da geldiğinde bir hayli sıkıntılıydı. Kolu kanadı kırılmış gibi hiç sesi çıkmadı.
Sıranın kendisine geleceğini biliyor çünkü. Hürrem'le birlik olup bizi karşısına almanın cezasını çekecek.
Rüstem Paşa'ya rüzgar nereden eserse oraya döner. Ancak evvela Hürrem Sultan'ı kurtarmaya çalışacaktır.
Hürrem'i kimse kurtaramaz artık. Canı fena yandı. Ama bu yetmez. Başını kaldırmasına müsaade etmeyeceğiz. Zinhar hünkârımıza ulaşamayacak. Yalanla, oyunla hünkârımızı kandırmasına, kalbini yumuşatmasına mani olacağız.
Zafer şenlikleri devam ediyor. İstersen.